Bugün on dokuz Mart iki bin yirmi Perşembe günü. Köyümüz yakınlardaki, köyümüz yakınlarında bulunan deredeyiz. Gümüşdere Köprüsü'nün üzerindeyim ve kendi kendine oluşmuş olan, yağan bol yağmurlar sonucu oluşmuş olan şelaleyi kameraya çekiyorum. Biraz ileride Cemil abinin sondajını da görmekteyiz. Gökyüzünde bulutların muhteşem bir manzarası var. Evet. Deremizde güzel güzel akıyor. Buğday tarlaları yemyeşil bulutlarla beraber, yemyeşil buğday tarlaları bulutlarla beraber çok güzel manzara oluşturuyor. Evet, bu şelaleye hayran kaldım. Biraz daha çekeyim diyorum. Evet, uzakta Sağkaya köyümüzü görmekteyiz.
Selim düşersin bir de Selim. Dikkat et.